Eller Gel buraya gel.
Evet, grup Sedo.
Harikasınız çocuklar.
Ya kaç yaş?
Ve
Ay mikrofonu unuttum. Allah koş.
mikrofonu al gel. Herkes birbirinin sazını çalıyor, görüyor musunuz? Böyle bir şey yok. Allah Allah.
Hemen size şöyle uzatayım.
Harika bir görüntü var. Herkesin eli aynı anda çıkıyor, eli aynı anda iniyor.
Evet.
Yani inanılmaz bir senkron.
Bu daha zor bir şey mi normal bağlama çalmaktan?
Siz konuşun konuşun, alıyor sesi.
Evet.
Normal bağlama çalmaktan daha mı zor başkasının bağlamasını çalmak?
Normal bağlama çalmaktan daha zor. Evet, birbirlerinin bağlama çalıyorlar. Aynı anda birbirlerini kontrol etmek zorundalar ve evet, bir kişi üçe bölüyoruz sevgili Alişan.
Bırakmıyorlar da. Ver bakayım. <laughs> Bak bırak.
Yapışmışlar ya bunlar böyle komple.
Hepsi yapışmış.
Bir kişiyi üçe bölüyoruz.
Böyle alıyorsun böyle koyuyorsun.
Aynı zamanda kendi koltuk altındakini ve bir sonrakini kontrol etmek zorunda. Yani Hem
Nereden doğdu peki bu tarz?
bu tarz bizim fikrimizdi. Daha önce biz bunu kullandık, yayınladık. Sonra arada zaman geçti. Yine ekibimiz yetişti.
Hepsi aynı yaşta mı?
Hepsi aynı yaşta değil. Onunla 10
Yok canım baksana.
En küçüğü hangisi, en küçüğü?
en küçüğü Eren'imiz.
Sen misin? Gel buraya
Evet.
Eren kaç yaşında?
ver Eren'le konuşalım.
Seni Allah kahretmesin minicik. Dur bakayım, bu taraf büyük.
Eren gömülmüşsün koltuğa Eren. <laughs> Kaç yaşındasın?
11 yaşındayım.
11. Ne zamandan beri çalıyorsun bağlama?
4 sene olmuş.
4 sene, 7 yaşından beri çalıyor musun?
Evet.
Bu gruba ne zaman girdin?
Bu gruba da 4 senedir.
4 senedir.
Evet.
Bu grupla başladın yani
Hocam bu...
Yok, bu grupla yeni başladık.
çalışmaya.
Heh.
Evet. Birkaç grup birleşip de başladığımız için.
Harika. Harika bir şey ama ya. Yani kızlardan en küçük kim?
Çok kızlardan en küçük kim? Bakayım.
Kızlardan en küçüğümüz Sercan.
Kızlar büyük. Ha orada.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 12 yaşındayım.
13.
12.
12. Sen kaç yıldır çalıyorsun bağlama?
Ben 2,5-3 yıl oldu işte.
Peki kendi bağlamanı kendin çalabiliyor musun? Hep başkasının bağlamasını çalıyorsun. <laughs> Kendileri de çalıyor değil mi Aydın?
Tabii tabii kullanıyoruz, biliyoruz.
<laughs> Harika bir şey. Bildiğimiz bir şey okusa da hep birlikte okusak böyle. Aydın, Deniz, aşkım.
Tamam o zaman uzun ince bir...
Mesela uzun uzun ince bir yoldayım var mı?
Var var.
Var mı sizde?
Var.
Daha hareketli bir şey olsun ya. Anne bir de kapatırsan Deniz bir zahmet.
Ama hareketli bir şey, onlar hareketli, hani bizim bildiğimiz hareketli şeyler olmadığı için bence uzun ince bir yoldayım şöyle bir kıta bir geçsek hep birlikte.
Canım hadi senle her gün aynı şeyi yapıyoruz zaten.
Tabii tabii tabii.
Ya hareketli bir şey olsaydı da bari.
Canım benim hareketli bu şimdi Karagöz muhabbeti çalamıyorlar, anladın mı?
Niye çalamıyorlar mı hareketli şarkı?
Hep birlikte. <laughs> Hep birlikte nasıl çalsın?
Olmuyor mu hareketli şarkı?
Serde Bağa Girdim çalarız.
İşte o da yani çok hareketli olmadığı için.
Efendim? Ama yok şöyle ben sizi döndürmeye çalışıyorum.
Çocuklara bakmak isterken.
Bir uzun ince bir yoldayım yapalım.
Ay tamam haydi bakalım.
Uzun ince bir yol.
Aydın sen de mikrofon al. Birlikte okuyalım.
Son, 2, 3, 4.
Söyleyeceğim şarkı.
İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Harikasınız çocuklar.
Evet, bizim bağlamaya olan aşkımız artık izleyicilerimiz tarafından biliniyor.
Bizim atışma mı?
Geçenlerde bir atışma yapmıştık.
Sen izledin mi aşkım Deniz?
Geçen sabahın köründe.
Bizim atışmamızı izlediniz mi?
Bir OVT'mizi izleyelim.
Onu mu izleyeceğiz şimdi? Süper.
Sonrasında buradayız. Eyvah.
Çağla ile ben atıştık bak şimdi bak.
Eyvah.
Nerede led ekran? Ekran nerede?
Geç otur al bağlama elini.